Türkiye'de emek sömürüsüne dayalı bir düzen var. Bu düzeni değiştirmemiz lazım. Kapitalist düzende zaten adalet olmaz. Ama kapitalist düzende dahi sosyal politikalarla en azından zenginden alıp yoksula veren politikalarla bir miktar adalet sağlanabilir. Değerli arkadaşlar, ancak şu anda bu adaletten uzaklaşmış durumdayız. Bakın Sayın Bakan bugün bir görüntü verdi. Tam şurada. Başkanlık divanının arkasında tam girerken içeriye bir gazeteci diyor ki, Sayın Bakan diyor, E Y T ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Ne olacak diyor. Sayın Bakan espri kabiliyeti gerçekten meşhur biliyorsunuz. Ve tek rakibi Cem Yılmaz olduğunu düşünüyorum. Ama bugün bir espri yaptı ama kimse gülmedi. Hiç kimse gülmedi. E Y T mi? O ne deyip kıkırdadı. Olacak iş mi değerli arkadaşlar ya? Milyonlarca yurttaşımız çözüm beklerken Sayın Bakan bakın E Y T ile ilgili ne, ne yaptı? Bakın Çalışma Bakanı Sayın Vedat Bilgin E Y T ile ilgili bundan tam bir ay önce geldi Plan Bütçe Komisyonu'nda. Milletin vekillerine ne dedi biliyor musunuz? Sayın Bakan siz de dinleyin lütfen. İki şartı kaldırmıyoruz. Prim gün sayısı ve yıl sayısı. Kadınlar için yirmi, erkekler için yirmi beş yıl şartını yerine getirdikleri zaman emekli olacaklar dedi. De dedi mi dedi. Bakın meclis tutanaklarından okuyorum ha. yirmi yıl yirmi beş yıl şartı değişmeyecek dedi. Biz de mutlu olduk. Emekliler mutlu oldu. Gidiyorlar S G K müdürlüklerinde borç ödüyorlar. Niye emekli olacağız diye bekliyorlar. Ama olur mu? Sayın Nebati devreye geçti. Dedi ki ya bütçede kaynak yok arkadaş. Ben bu kadar kişiyi nasıl emekli edeceğim dedi. Bunun yüz milyar maliyeti var dedi. Sayın Bakan bu yıl yalnızca kurgar, bu yıl yalnızca yandaş müteahhitlere kamu özel işbirliği projeleri üzerinden kaç para aktaracaksınız? yüz altı milyar lira. Yalnızca kamu özel işbirliği projeleri.